Sevgili yurttaşlarım, bildiğiniz üzere Araklı'nın gündemini meşgul eden bir işçi alım süreciyle karşı karşıyayız. Araklı Belediyesi Limited şirketi aracılığıyla yürütülen son işçi alım süreci AKP iktidarı boyunca kurumsallaşan nepotizm, kayırmacılık ve liyakatsizlik rejiminin yerel bir iz düşümü olarak karşımıza çıkmaktadır. İşkur mevzuatının öngördüğü asgari sürecin dahi fiilen etkisizleştirildiği yalnızca 5 günle sınırlandırılmış ilanlar kamu istihdamının eşitlik ve erişebilirlik ilkesini hiçe saymaktadır ve aykırıdır. Buradan Araklı Belediye Başkanı'na ve Araklı AKP İlçe Başkanı'na sesleniyoruz. Bu tür alımları yaparken en şeffaf bir şekilde, denetlenebilir bir şekilde yapmanız gerekiyor. Araklı'lı komşularımızın Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu bu güvensizlik koşullarını yok edebilmek ve ellerinden geldiği şekilde demokratik davranmak onların en önemli görevlerinden bir tanesidir. Kamu adına yapılacak istihdamın bölgemizde dar bir zaman aralığına sıkıştırılması önceden belirlenmiş isimler için adrese teslim bir işe alım süreci olarak karşımıza çıkmaktadır. Tüm Araklılı komşularımız bu süreçten muzdariptir. Dolayısıyla Araklı Belediyesi'ni şeffaf bir şekilde, demokratik bir şekilde yöneteceğini söyleyen ve biz Araklılı komşularımızın seçmiş olduğu Araklı Belediye Başkanı'na sesleniyoruz. Daha önceden işe alındığı söylenilen işçilerin bu sürecin içerisinde işe alınmasına göz yummayacağız. Bu sürecin takipçisi olacağız. Bu tablo emeğin, liyakatin ve hakkaniyetin değil, ilişkilerin, sadakatin ve kapalı devre kadrolaşmasının esas alındığı bir yönetim anlayışının karşımıza çıktığını göstermektedir. Bunu sadece Araklı Belediyesi adına söylemiyorum. Türkiye Cumhuriyetimizin tüm kurumlarında çalışacak olan ve buna dair personel alımlarının liyakatli bir şekilde herkesin erişebileceği ve herkesin bu konuda hakkaniyetle bir tavır alındığını ifade edebileceği bir süreç olmak zorundadır. Bunu da ilk önce yapması gereken iktidarı elinde bulunduran iktidar partisi ve bu anlamda Türkiye'nin birinci partisi olan İlçe başkanlığını yaptığımız Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimlerde birinci olan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz partimiz adına bütün ülkemizdeki belediyelerimizde bu şeffaflığı, adil yönetim anlayışını ortaya koymaya devam ediyor. Burada bir eksiklik duyduğumuz anda da onun karşısında olacağımıza söz veriyoruz. Ve bugüne kadar da bu sözümüzden hiçbir zaman geri adım atmadık. Dolayısıyla kapkaççı, otoriter bir yönetim, kendine içkin kadrolaşma ile devletimizin birilerinin kadrosuna, devletimizi birilerinin kadrosuna dönüştürenler hukuku, denetimi ve kamusal aklı işlevsizleştirmekte ve istismar etmektedir. Araklı Belediyesi personel alımları İşkur üzerinden makul sürelerde objektif kriterler ve canlı yayınlanan mülakatlar veya kura esası noter huzurunda yapılması gereken kura esası üzerine göre yapılması gerekmektedir. Başvuranlar, kazananlar ve tüm süreç şeffaf ve denetlenebilir olmak zorundadır. Dolayısıyla burada belediyemizde çalışıp Araklılı komşularımıza hizmet veren tüm emekçi arkadaşlarımıza, tüm personelimize teşekkür ediyoruz. Ama liyakatsizliğin, kendine içkin kadrolaşmanın Araklı'da büyük sorunlara neden olduğunu, Araklı'da kentleşme sorununa neden olduğunu, Araklı'da doğa ve çevre sorunlarına neden olduğunu ve şu ana kadar en büyük sorun olarak karşımıza çıkan taş önündeki çöp sorununun hala çözülemediği bir anlayışın sorumluları liyakatsiz, denetimsiz, şeffaf olmayan, demokrasiden yana tavır almayan personellerin yönetici kadrolarının sorunu olarak karşımıza çıkmaktadır. Daha adil, daha demokratik, doğasıyla, insanıyla birlikte yaşayan daha güzel bir Araklı kapalı kapılar ardında yönetilemez. Şimdi Sayın AKP İlçe Başkanı Ahmet Bey, Sayın Belediye Başkanım Coşkun Bey, biz bugün Araklı halkımızın duymuş olduğu şeyleri bizler de biliyoruz. Daha önce işçi alımı yapmadan Araklı Belediyesi'nde çalıştırılanları esas alarak bir işçi alımı yaparak hiçbir şeyi örtbas edemeyiz. Yakanızdayız, yakından takip ediyoruz. Araklılı komşularımızın hakkını, Araklı'daki gençlerimizin hakkını kimseye yedirmeyeceğiz.
İsterseniz, arzu ederseniz ve gerek duyarsak bu isimleri de teker teker sizlere söyleriz. Dolayısıyla bu süreci en adil, en şeffaf bir şekilde yönetmek, Araklı Belediyesi'ni liyakatı esas alan kadrolarla doldurmak ve Araklılı komşularımızı, Araklı'mızı bu anlamda daha yaşanılabilir bir Araklı haline getirmek sizlerin en önemli görevidir. Dolayısıyla bizler susmayacağız, bu sürecin takipçisi olacağız. Sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Demokrasiyi, eşitliği, özgürlüğü, adaleti birlikte inşa edeceğiz. Sevgi ve saygılarımızla.